Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patatesli çok lezzetli börek yapıyorum arkadaşlar. Yumuşacıcık, pamuk gibi, oklava yok, merdane yok. Çok kolay. Herkesin yapabileceği bir tarif. Böreğimizin yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle karıştırma kabımıza bir su bardağı iki yüz milim ılık suyumuzu alıyoruz ve yarım paket yaş maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bunları iyice karıştırıyoruz. iki yumurtanın beyazı sarısını yüzüne sürmek için ayırdık. Yaş mayası olmayan bir paket kuru maya da kullanabilir. Burada dört buçuk su bardağı un kullandım. Bardak ölçüsü iki yüz milim. Unumuzu kontrollü şekilde ekliyoruz. Undan una değişir. Bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu da ekledik ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Suyumuzu da kontrollü şekilde ekleyelim. Ben burada iki su bardağından bir parmak eksik ılık su kullandım. Bardak ölçüsü iki yüz milim. Unu hangi bardakla ölçtüysek suyumuzu da aynı o bardakla ölçelim arkadaşlar. dört beş dakika iyice yoğuruyoruz. Burada iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. iki dakika kadar da böyle yoğuralım. Hamurumuz iyice özleşsin. Hamurumuzu streçle kapatalım. kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için bir kiloya yakın patateslerimizi iyice yıkıyoruz. Düdüklümüzü alıyoruz. üç su bardağı kadar su ekliyoruz. Ben sıcak su ekledim. Soğuk su da ekleyebilirsiniz. Düdüklümüzün ağzını kapatalım ve ocağımıza alalım, kaynatalım. Düdüklümüz foşulamaya başlayınca on dakika tutalım. Patateslerimizi on dakika haşlayalım. Patateslerimizi haşladık, soyduk ve çatalla eziyoruz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir de beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim.
Desteklerinizi bekliyorum. Evet, patateslerimizi iyice ezdik. Yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Yağımızı iyice kızdırıyoruz. Bir orta boy soğanımızı ince ince doğrayıp tavamıza alıyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz. Burada bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyoruz.
Tuzumuzu soğanımıza ekliyoruz. Soğanımızın rengi iyice koyulaşmaması için ara ara karıştırıyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. Domates, biber karışık. Eze eze salçamızı iyice kavuruyoruz. Salçamız kavruldu. Bir tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. Kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Burada bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon ekliyoruz. Karıştırıyoruz bunları. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Baharatlarımızı attıktan sonra patatesimizin üzerine sosumuzu döküyoruz. İyice karıştırıyoruz.
Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben patatesli yaptım. Dilerseniz ıspanaklı, peynirli de yapabilirsiniz. Hangi iç harcını kullanırsanız kullanın. Lezzetli bir tarif.
Evet, patateslerimizi bir kenara alıyoruz.
Hamurumuzun mayası geldi. Öncelikle hamurumuzun havasını iyice alıyoruz. Biraz da bir dakika kadar iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzun özleşmesi için. Burada çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ters düz ediyoruz. Yağımızın her tarafına gelmesi için. Hamurumuzu streçle kapatıyoruz. on beş yirmi dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuzu kolay açabilmemiz için dinlendirmemiz lazım. Hamurumuz dinlendi ve tekrardan kabardı.
Hamurumuzun havasını almadan tezgahımıza alıyoruz. Havasını söndürmeden yavaş yavaş açıyoruz. Çok kolay, hemencecik açılıyor zaten. Çok kolay, bu böreği herkes yapabilir. Hamurumuzu açtık. Dikdörtgen şekli veriyoruz. İç harcımızı yerleştiriyoruz. İç harcımızı düzeltiyoruz. Aralarına aralık koyaraktan patateslerimizi her tarafına eşit bir şekilde diziyoruz. Patateslerimizi iyice dizdik. Burada ruletle kesiyoruz. Her iki taraftan da mesafe bırakıyoruz. Hamurumuzu kapatmak için gerekli arkadaşlar. Evet, şimdi de hamurumuzu karşılıklı olacak şekilde birbiriyle yapıştırıyoruz. Tepsimizi yer kalmadığı için koyamadım ama böreklerimizi yerleştirince göstereceğim arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz ve tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Evet, dizdik. iki adet yumurta sarımız vardı. İçine bir yemek kaşığı yağ ekliyoruz. Böreklerimizin üzerine çizikler atıyoruz arkadaşlar. Ben jiletle attım çizikleri ama orayı atlamış, çekmemiş. Yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Şimdi de çörek otlarımızı serpiştiriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz.